Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kesinlikle bozulmayan, şekerlenmeyen enfes portakal kabuğu reçeli yapıyoruz. Portakal kabuğunun aroması başka. Yıkamış olduğumuz portakallarımızı jülyen jülyen kestik ve tenceremize aldık. Kekremsi tat severseniz eğer 2-3 kere kaynatıp suyunu dökmeniz yeterli. Ama böyle 1-2 kere de kaynatınca da biraz acı olabiliyor. Çünkü portakal kabuğu acı bir tadı vardır. Ben fazla kekremsi tadı sevmediğim için toplamda 4 kere iyice kaynatıp suyunu değiştirdim. Özellikle tüm aşamalarını da sizlere göstermeye çalışıyorum. Her seferinde doldur, boşalt, doldur, boşalt kaynatıyorum. Bu sayede kekremsi tadı birazcık daha aza, hatta bayağı bir aza iniyor. Enfes bir portakal kokusu ve aroması kalıyor. Şimdi diyecekler ki bazı arkadaşlar, ya kaynattım vitamini kalmadı. İyi ama ben portakalın içini bıraktım vitamin için. Bunu kahvaltılarda reçel olarak, hatta isterseniz tatlılarınızı süslemede de kullanabilirsiniz. Şekerini de şu anda gördünüz ne kadar koydum diye merak edeceksiniz eklediğimizi. Ben burada 10 adet finike portakal, Washington portakal kullandım, orta boy. Her bir portakalın kabuğu için bir su bardağı şeker ilave ediyorsunuz. 5 portakal kullandıysanız 5 su bardağı. Ben burada 10 adet kullandım. 10 adet su bardağı, 200 milimlik su bardağı şeker kullandım. İyice suyu fokur fokur kaynadıktan sonra da limonunu ekledim ki bu şekerlenmeyi önleyecek. Bunu da şöyle güzelce bir yarım dakika kadar kaynatın. Limon her tarafa sirayet etsin. Ve şimdi artık altını kısalım. Bu sayede kaynatmaya bıraktık ve yaklaşık 1,5 saat kısık ateşte kaynadı ve portakalımız artık reçelimiz hazır hale geldi. Enfes bir renk aldı. Çok tatlı bir kıvam oldu. Şöyle birazcık duru gibi görünebilir ama bu birazcık soğuyunca da kıvamını alacak. Bu reçel kesinlikle bozulmayacak. 5 sene sonra da afiyetle tüketebileceksiniz. Öncelikle sıcakken kavanozlarımı alıyorum. Ve bu kavanozların ağzını kapatıyorum. Ters çevirerek soğumaya bırakıyorum. Soğuyuncaya kadar da kesinlikle dokunmuyorum. Yaklaşık bir gün sonra artık çevirebilir, tabaklarıma alabilirim. Dediğim gibi 5 sene sonra da afiyetle bunu tüketebilirsiniz. Kesinlikle bozulmayacak. Rengi, kıvamı harika ve şekerlenmeyecek. Küf yapmaz, şekerlenme yapmaz. Benim diğer tariflerimde de görüşmek isterim sizlerle. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer hoş tariflerde buluşmak üzere diyorum. Keyiflerle kalın, sevgilerle kalın. Hoşça kalın.